Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen modun ikinci partını çekeceğim. Biliyorsunuz ki önceki modda yani mega kutu mücadelesinde savaş topunda kalmıştık birinci aşamada. Bugün burayı bitirmeyi planlıyorum. Çünkü şurada bizim bir mega kutumuz bekliyor. Ay, yanlış yere girdim. Bir dakika. Burada mega kutumuz var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bugün onu açacağız. Açabilirsek tabii. O zaman fazla uzatmadan karakterimizi seçip maça girelim. Ben şuradan seçeyim. Arkadaşlar bu arada şöyle bizim yaptığımız bir şey vardı, akım arkadaşlar. Burada görüyorsunuz 5 tane karakterim var tam tamına. Bunlardan Nani hariç bütün hepsini söyleyebilirsiniz arkadaşlar. En son biz Lily'yi yapmıştık burada 152. Bunları da yükseltip yapacağız arkadaşlar.
I like to beat the brush.
Seçebilirsiniz. Eğer seçmezseniz ben Berry'yi istiyorum yani arkadaşlar. Onu yapacağım. O zaman karakterimizi seçelim biz. Dynamike seçelim. Başlayalım. Hangi aksesuar, yıldız gücü önemli değil arkadaşlar. Başladık. Karşı takımda fazla hasar vuranlar var. Yani Nani ile Spike sadece. İlk maçımıza girdik. Bakalım hangi aksesuarımız. Aldık. Hadi bakalım. Hop, onu da aldık. Ile Spike'ı da alalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Nani'yi de alıyoruz. Hop. Hoppa. Bu topu alıp ileri atsam mı yoksa beklesem mi diye düşünüyorum. Hiç düşünmeme gerek yok. Çünkü alıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi bana buradan şöyle alalım. Spike git. Birinci golümüzü attık arkadaşlar. Arkadaşlar short video atamıyorum ben. Neden atamıyorum? Onun sebebini söyleyeceğim şimdi sizlere. Gerçi söylemesem mi ya?
Üçüncü golümüzü de attık. Short video atmamın sebebi arkadaşlar, benim yani kanalla falan çok uğraşamıyorum. Birinci neden bu. İkinci neden, geçen hafta söylediğim gibi cihaz benim değil. Bu kimin cihazı da diye sorarsanız yani aile bireylerinden söylemiyorum şimdi. Kiminle oynasak? Dynamike devam mı etsek acaba? Dynamike devam edelim ya. Patlayış olarak bunu, şey olarak da bunları almanızı öneriyorum arkadaşlar. Çünkü diğerleri hiç işe yaramıyor yani. O zaman başlayalım. Bugün videoyu çok uzatmayacağım. Yani çok uzatmayacağım derken bitireceğim burayı sadece. Tam bir saat kaldı bitmesine arkadaşlar. O bir saat bitmeden ben size yetiştirmeye çalışıyorum bunu. Oyuna bugün girdiğimde fark ettim ben. Yoksa biliyorsunuz atarım her gün. Ah, öldük biz. Ya Piper alırız değil mi lan? Lan çap. Al. Ya yapma. Neyse. Piper'ın aynı gücü varsa alabiliriz. Böyle gördüğünüz gibi. Bu arada biz alabileceğiz. Aldık. İki Piper da ikisini vurdu lan aynı anda. Arkadaşlar videolarıma hiç like gelmiyor bu arada. Lan. Videolarıma hiç like gelmiyor. Yorum gelmiyor. İzlenme gelmiyor. İzliyorsunuz beni. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bir kişi abone olmuş bu arada. 5 abonenin şerefine bir şey yapacağım size. Çok iyi bir şey. Sizinle sürpriz bir şey yapacağız orada. Evet. Açıklamayacağım onu şu an. Neden? Kaplumbağa deden onu istiyor. <laughs> Sürpriz olsun değil mi? Evet. Abo. Arkadaşlar ben Piper'ı çok istiyorum. Griff açılıyor bende şu an. Evet aldık. Eğer Griff'i Piper'la değiştirebiliyorsam değiştireceğim. Bakalım değiştirebiliyoruz mu? Ay nereye girdim lan? Girdik.
Another day, another dollar.
Değiştir. Ah be. Piper nerede? Piper ta burada mı?
So gonna win everything.
Kaç yani? Burayı saymasak.
2300 kredi sonrası alabiliyoruz. O zaman başlayalım yine. 6 dakika olmuş video. Şöyle görürsünüz. Akım videoları atmaya başlayacağım artık arkadaşlar. Çok biriktik. Bugün benim doğum günüm. O yüzden yani bu videoyu çekmek istedim şu an. Sizlerle beraber kutlayabilmemizi istiyorsanız arkadaşlar, yani kanala abone olun yeter. Kanala abone olun, like atın, yorum yazın. Doğum günü kutlu olsun diye yazın arkadaşlar yoruma. Sizin doğum gününüz zaman yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlara yazın gerçi ya. Doğum gününüz ne zaman arkadaşlar, merak ettim. Doğum gününüz ne zaman? Biz yenildik kesin var ya arkadaşlar. Bu bunu alsın. Hepinize abone olacağım yorum atanlara. Yorum atanlara abone oluyorsun tamam. Hop. Hadi be. Alsaydık o Leon'u. İyi olurdu. Ana. Lan koru beni Bibi. Nerede bu Leon? Aldım. <laughs> AFK kaldı adam. Lan. Leon. Bana şuradan git. Lan Leon. Git. Has. Benim peşimden geldiğini biliyordum ben Leon'un. Çünkü Dynamike kız abi, biliyoruz. Has. Benim yanıma geliyor. Ana. Bu sefer benim yanıma geliyor net. Orada. Evet. Aldık. Oğlum 3 tur attık, 8 dakika olmuş. Vay amanım. Evet. Leon beni alma lütfen. Lily geç arkama lan. Lililer korur sevgili. Atla lan Edgar. Götün yiyorsa atla. Ananı. Hayır ya, kötü kullandım. Bibi ile biz kaldık. Ben arkada durayım da şöyle. Beni görmesinler. Lan nasıl vurdun Leon? Hayır, Bibi de gitti. Allah.
Hepsini alıyormuşum burada. Oy! Çok iyi oynuyoruz. Oba. Hop. Hop. Evet. Üçünü de aldım lan, çok iyi. <laughs> Bunun şerefine bir like hak ettim bence. Evet. Bir tur daha oynayalım. Bitiremedik lan. Evet arkadaşlar. Bu videonun part 2'si gelecek. Bu videodan sonra hemen part 2'sini atıyorum. Unutmayın. İkisi de izlenme sağlayabilir. Evet. Videonun adı ne olacak sizce? Ananı. Hayır Piper. Ananı. Lan. Öldük. Piper bana bir vursa tuz buz oldum. Ama o Dynamite'in canı çok az ya. Aa. Üçünü alabilirsem kendimle gurur. Uy lan. Ya. Aksesuarını basmasaydı ben onu alırdım. Hepsini alırdım. %100 alırdım. Neyse çok uzattım. Lan oğlum. Gıcık mısın lan? Bastı. Lan öldük biz. %100 net. Başka seçenek yok abi. Ya bana atlayacak net ya. Net bana atlayacak. Aa, bana atlamadı salak. Nasıl? Hayır. Aa, öldük. Aa. O zaman part 1'i buydu arkadaşlar. Part 2'sini de koyayım. Hadi o zaman bay bay.